Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Şimdi sizlerle beraber Minecraft'ta ya Hardcore Survival'ın beşinci bölümü oluyor yani. Durun sesini kısayım oyunun. O bayağı açık. Beni duymamışsınızdır siz. Bunu yirmiye getireyim. Bunu da yirmiye getirelim. Tamam. Şurada şöyle çat sallamasyon koy. Şimdi arkadaşlar Hardcore Survival'ın beşinci bölümü. Arkadaşlar ben beşinci bölümü normalde çekmiştim. Ama arkadaşımın dediği şeyde çektim. Programda. O program dandik çıktı. Sırf yaptık. E, o yüzden işte ne yaptığımızı söyleyeceğim. Arkadaşlar maden yaptık. Elmas bulduk. Zümrüt bulduk galiba. Gerisini bilmem. Bir şeyler bulduk işte. Hatırlamıyorum. E, şunu yanımda tutacağım arkadaşlar ve bir şey yapacağız. E, neydi onun adı? Tavuk yumurta zımpırtısı yapacağız. Yumurta üreter. Ve rahat girilmiyor zaten. Şimdi bize neler lazım? Bu, bu, şu, bu, tamam. Şöyle chest'imizi yapalım. Yani şunları da şöyle serelim. Fazla var çünkü ben bir tane kullanacağım. Elimdeki bütün şey beyaz yünleri bunu harcadım. Bakın beyaz yünüm kalmadı. Bir siyah yünüm var. Şimdi şöyle diyelim. Şimdi arkadaşlar ben alanı belirlemiştim. Bakın mesela oraya onu koydum. Şunu da şuraya koyacağım. Deneme yapacağız şimdi. Deneme. Tamam, çalıştı. Ay. Şunu şuraya koy. Ay. Şöyle şunu şuraya koyuyoruz. Fakat şöyle yapacağım. Şurayı cam kapayım. Aynen cam. Camımız var mı? Fazladan. Var. Hem de bol bol. Bir tane. Ay hepsini attım. Şimdi arkadaşlar şöyle bunu şuraya koyuyoruz. Cam içinde açılabildiği için ben böyle yaptım. Şimdi e, toprak koyalım. Daha güzel, daha iyi olur. Ay attım yine. Neyse. Toprak. Burası şey giriş, buranın girişi olacak. Şöyle geleceğiz. Buradan chest'imizi alacağız. Deneme alın size olacak. Bakın tamam. Şimdi tavukları oraya koymanın yolu ise bunlar. Başka var mı? Yok. Oradakileri de alalım. Şuradan bir şey yapalım.
Hmm, C D'miz yok ama. Oh, şurası şey olmuş, neyse. Hemen acele edelim biraz. Hemen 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 şunu al. Bakın anam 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 anam. Şunu çıkaralım şuradan. Evinden uzaklaş lan. X P. Neyse şurayı da kapatalım şimdi. Zombi, ben bir tane zombi görmüştüm. Bakın evimizi şöyle yapmamızın nedeni, e, geçen bölüm yapmıştım hatırladığıma göre, ya da dördüncü bölüm yapmış olabilirim. E, zombiler gelip, ay creeperlar gelip bizi patlatarak öldürmesin diye buraya şey koyacağım. Ne koyabilirim? Koyabilecek bir şey yok galiba. Bunlar da şöyle. Aa, bir tane çıktı. Aa, iki tane. Tek tek yapıyorum yoksa canları gidiyor. Aa bakın. Tamam. Aa atmamış. Aa, bir tane daha. Tamam. Şey alalım. C D'miz yok. Aa var. Şu kapıdan çıkmalarını istemiyorum o yüzden. Gelin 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 gelin. Siz şöyle bir uçalım bakayım. Oha gitti lan. Tamam. Şimdi on üç gelmiş elimize. Yavaş Allah Allah. Ha iyi. Ay iyi oldu. Öldü ya. Lan. Ey, kötü oldu ya. Neyse. Oldu bu. Üstlerini halıyla kapatalım. Lan gitti, ne yaptı neyse. Al. Olmadı. Şöyle yapalım ben de. Lan hadi. O zaman bana şunu kırarsak hiçbir şey olur. O yüzden ay tamam sen öyle koy. Onu kırmak istiyorum. Şöyle kırabilir miyiz sizce? La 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 la. Eyvah bütün plan uçtu. Uçtu uçtu uçtu. Gir gir gir. Durun ben bunları ayarlayacağım. Tarla giderse sizi döverim. Çık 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 çık. Atladı oraya ya. Bak tarla giderse öyle pis döverim ki. Nerede bunların hepsi? Hemen kaçtılar.
Üf ya. Uğraşmayacağım ya. Şunları da alalım. Ah size bak. Başka var mı burada? Hepsi tabi atladı oraya. Aslında onları sökelim diyeceğim de şurada tarla biraz. Aslında hepsini buraya koyalım. Aynen öyle yapacağım. Böyle yapıyorum ki hayvanlar geçmesin. Şunu da şöyle. Başka nereye gidebilirler? Şuraya. Onlar geçerli. Durun. Baksanıza şunların hepsi alsak ne biçim olur. Sırayla arkadaşlar, sırayla. Gelin gelin gelin. Atla atla. Aslında yemek ihtiyacı, ya yemek hiç Allah. Tarladan çıkarız. Çık. Hadi atla atla atla. Sırayla sırayla. Hepiniz hepiniz. Sonra şey çıkan yumurtalarla yapalım onu, onu, o işi. Hadi sırayla sırayla. Hadi hadi hadi. Atla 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 sen de. Atla. Çiftleştiriyorum, hayır. Atlama. Atlamıyorum ya köyde. Hadi sen de sen de. Siz de siz de siz de. Sıra var sıra. Benimdekileri de yedi biri. Lan. Ya bir tane seed bulayım. Yok. Hadi tamam. Lan. İşte sıkıştı. Şöyle yapacağım o zaman. Sonra kırarız onları. Aha çıktı lan. Aha kendisi atladı mal. <laughs> O da mal. Aslında böyle kalabilir burası. Ama olmaz ya. Tipi güzel olmaz. Yani şurayı kıralım. Ey, tamam. Üstünüzü kapatacağım. Ana. Sen de öl. Etine ihtiyacım var arkadaşım. Ne varsa koy şuraya da koy. Tamam. Şimdi arkadaşlar şey ne yapalım? Bilmiyorum, yapalım.
Pik o kalsın. Biraz dolaşalım. Mesela F P S'e göre evimizi buluruz. Neredeydi? Ha, yüz otuz beş, yetmiş iki, üç yüz yirmi bir. Yazmazsam olmaz. Kağıt bulayım hemen şuradan. Hadi. Ah, hadi. Eksi yüz otuz beş, eksi yüz otuz beş. F P S'e göre bulunuyor. F P S diyorum ya. X, Y, Z. Konum gibi bir şey yani. üç yüz yirmi bir. Tamam. Bunu bulursak hop. Şimdi ne halimiz varsa görelim. Baştan zaten canımızı götürdük. <clears throat> Ne yapalım? Şöyle çıkalım. Biraz şu tarafa gideceğim. Belki köy buluruz. Bir köy bulursak zaten yemek zengini olacağız. Hep böyle oluyor. Şöyle. Oo, oo. Aa, kol var bir sürü. İnek. Keşif. Hiçbir işimize yaramaz. Belki tapınak. Aa, kömür. Hemen kazalım. Kömür sorunu yaşıyorum arkadaşlar. Şunu da alalım. Of, burası hayvan kaynıyor ya. Bu inekleri çekmek lazım. Kesesim de yok. Burada çoğaltırız hepsini. Bol bol hayvan. Aa, güzel atlar var. Aa, bu ne? Aa, güzel. Beleş. Ya, neyse. Şöyle gidelim. Aa, atları bak. Hiçbir şey yok mu ya? Şöyle işaretleri koyalım. Döneceğiz falan. Bir şey olacak işte. Baksanıza bayağı düz gidiyor biraz. F P S şey harita yüklendi galiba. Altıya düşürelim şimdi. yüz F P S yapacağız. Şimdi yüklenir.
Ha, o yanlış anlamış. Oh no. Lan yüzünü Allah Allah. Tamam seni anlıyorum arkadaşım. Lan. Lan. Ayağını vurunca bildiğime göre ışınlanamıyordu fakat vuramıyorum bile. Anam bu çok güçlü. Anında sağlığı hazırla. Arkadaşlar. Lan seri bitti. Enderman'e öldüm ya. Neyse arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Boş verin. Zaten e, mesela Hexxit çekmek daha eğlenceli olur. Başka şeyler çekeyim. Crysis iki var hem. Onunla oynarım. Hardcore öyle öldürürüz. Bir şeyler yaparız işte. En sonunda ölecektik zaten. on üç dakikalık video oldu yani. on üç işte. Yani bir şey demiyorum. Biraz kötü oldu ya. Sabah çıkmamış mıydık biz? Akşam oldu hemen. Neyse arkadaşlar. Ee, bu serimizin de sonuna gelelim arkadaşlar. İşte serimiz bitti, bölüm bitti. Artık Hexxit'te görüşürüz ya da Crysis iki çekelim. Crysis ikinin bölümlerini çekelim. Ee, hardcore'umuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir daha gelmeyecek yani. Nasıl gelsin, dünyayı sileceğim şimdi. Bakın gitti. Ee, bir sekiz sekizde oynamıştım arkadaşlar. Ee, like, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.